Ben Baki ve bugün değişik serilerimiz, değişik oyunlar serisinin birinci bölümündeyiz. İşte böyle bir oyun. İsmini açıklama kısmında yazacağım. Siz de bakarsınız. İşte telefondan veya tabletten şey olursa açarsınız. Yani arkadaşlar az sohbet edelim. Şimdi arkadaşlar bu benim bunu bu oyunu sekiz defa mı ne oynadım. Yani sıkıcı mıydı? Yoksa anca videom bozulmasından sıkıldım. Bir çekiyorum bir daha çek. Bir çekiyorum bir daha çek. Yani kötüydü. Ne bileyim. Zaten anneme falan söylemedim, söyleyemiyorum da neredeyse rekora koşuyordum. İşte abime falan söylesem şu anda dersen ne diyorsun, bas git ya. İşine bas git. Ne bileyim. Anca video çekiyorum diye rahatsız eder. İnadına inadına. Yani zor arkadaşlar video çekmek. Bu arada arkadaşlar beni izleyenlere de çok teşekkür ederim. Çünkü ben daha başındayım. Bir iki ay sonra bunu görenler daha iyi görür. Neden iki üç ay sonra e, daha ön plana çıkmış olacağım. Yani bu yüzden de beni görmeniz daha net olur. Daha çok olur. Mesela benim en yüksek videom şu anda ee, on yedi en son baktığımda. on yedi idi evet. Evet on yedi idi en son video. Yani işte arkadaşlar bu da böyle taşlı maçlı örümcekli arılı ne bileyim bu üstteki şeyleri bilmiyorum. Ama galiba cam.
Neyse arkadaşlar, böyle sorunlar karşıma çıktığında gıcık oluyorum ve bunu her YouTuber yapıyor. Mesela şu anda sesim belki kesik kesik geliyor da olabilir. Yani bu sinir bozucu bir şey. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bir bana bakıyorsanız abone olduğum kanallara da bir bakın. Çünkü onlar demek beni, yani benim sevdiğim kanallar ya da ee, işime yarayan kanallar. Mesela İhsan Gamer abone oldum. O da bana abone oldu. Birbirimiz de gelişiyoruz. İkimiz de neredeyse az sayıda abone var. Bende hatta daha az var. Onu da izleyip beğenirseniz veya yorum atarsanız çok memnun olurum. Bir beni izleyenler ona da baksın. Yani on, oradan buraya gelip de izleyen kişiler de olacak. Onlara diyeceğim yok yani. Zaten benim izlediğim kanallar zaten diğer eğlenerek izlediğim kanallar büyük YouTuber'lar. Yani mesela bin tane filan rahat abonesi var. on bin tane, hatta en yükseği seksen sekiz bin. Yani öyle. Ben de izninizle diğer oyuna geçiyorum. Bir durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunda ee, şeyimi kapatmak zorunda kaldım. Çünkü telefonu döndürmeli bir oyun. Şöyle bir yüzüm gözüküyor, bir yarısı gidiyor, diğer yana dönüyor ekran. Bu da kötü oluyor. Bu işte Beyblade oyunu. Değişik oyunlar serimizin birincinde gözükecek bir oyun. Ve arkadaşlar ileriki zamanlarda tahminen işte çekersem video kesinlikle arkadaşlarım da gelir. Yani kankalarım falan, onlarla birlikte zaten video çekmeyi düşünüyorduk ilk zamanda biz. Nasip olmadı. Arkadaşım ayarlayamadı. Oysa ben direkt kafa attım lan.
Harbi düşündüğümüzde öyle oluyor yani. Arkadaşım ekipmanlar falan ayarlayak filan şey yaptı. Ben direkt kafa attım. Ne ekipmanıymış lan dedim, gittim. İşte ne bileyim, direkt telefonun kendi ses kaydı şeyiyle çekmeye başladım. Ama ne oldu tabi? Sorun oldu. Şimdi mesela şu videoda bile olabilir. Ses bir geliyor bir gidiyor. Çünkü elim ben oraya koyuyorum. Öyle alışmışım. Yoksa ben de rahat rahat yani. Neyse devam edelim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlarım zaten okuldan tanıdıklarım, kankalarım oluyor. Hatta ben bakacağım bir. Bugün iş, yarın bir gün işte herhangi bir gün. Gideceğim, bakacağım. Evlerindeler mi filan. Evlerinde yoksalar işte okulların açılmasını bekleyeceğim. O zaman da abonelerim, izleme sayım filan artar. Çünkü arkadaşlar ben size ve Allah'a güveniyorum. Şimdi oyunumuza devam edelim. Sanki etmiyorduk. Hemen hemen çıkartın beni. Heh. Hiçbiri yemedi. Böyle şeyler de oluyor. Şöyle köşeye gidiyorum. Benim yerine adam düşüyor. Bunlar adam değil. Robotsunuz lan siz. Ee, you, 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 yep. Woo. Up, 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 hop. Hop. Bir tanesinin gidişatı nasıl mi? Şu kazandı. Şu kazandı aynı. Bak o da zor zoru zoruna duruyormuş o da. Zoru zoruna. Bir exit diyelim. Başka haritaya geçelim. Şuna geçeceğim diyeceğim. Bir şey var. Anne. Dur şunu sil. Şuna gir. Tamam yeri geri. <sighs> Tamam. Değişik değişik harita var. Bunu da oynayacağım. Son defada bunu da oynayacağım. Her haritada değişik Beyblade'ler karşınıza çıkabiliyor. Bazıları aynı olabiliyor. Mesela şu gördüğüm aynı. Bir tanesi aynı, iki tanesi farklı. Yani böyle çıkabiliyor. Ama güçlü bir Beyblade yaptığımda bunlar sorun değil. Kardeş bak. Bak. Uuu. Bak geldi. İkisi de mal gibi atladı, gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, ben diğer oyunumuza geçeceğim. İzninizle bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar maalesef kamerasız devam edeceğiz. Çünkü ben nasıl kamerayı geri getirileceğini bilmiyorum. Bu da bir kaykay oyunu. İşte kaykayla hareket çiziyorsunuz. Ben çizemedim. Ama bu oyun kaykayı kolay gibi gösteriyor var ya. Aslında gayet zor. Ve şu anda benim ilçemde yok, ilimde hiç kaykay parkı filan yok. Ve ben kaykay aldım. Sürmeyi de bilmiyorum. Keşke bir kaykay eğitim veren yerde olsaydı. Gitti. Dur. Şimdi örümcek kaykay. Uuu. Lan düştüm. Uuu. Hadi be. Gitti. Şöyle hareketler de yapabilirsiniz. Buradan gösteriyor. Yani böyle de yapabilirsiniz. Bir dakika. Şuradan.
Hmm. Şöyle kaykayın şeyini de değiştirebilirsiniz. Buraları açmak amaç bir yandan da. Arkadaşlar size çok değişik bir kaplama yapacağım şimdi. O ne? Hadi. Ben hatta videoyu durdurayım. Sonlarına doğru açacağım arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dizdim. Bayağı bir dizdim. Son bir tane şöyle tamamdır. Arkadaşlar ama şimdi siz diyeceksiniz bu sadece süsleme mi? Yaptığımız boşuna sayılır o zaman diyeceksiniz. Ama güzel oldu ha. Bak şimdi bir de bunun özelliği var. Bir de arkadaşlar bir öncekine bakın, bir de buna bakın. Bayağı bir dizdim yani. Bak bunun özelliğini gösteriyorum şu anda. Sosis. Bildiğimiz. Bildiğimiz arkadaşlar sosisli. Buraya böyle koyulmuş. Yani. Çok değişik. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Son anda. Oo. Yani çok değişik. Neyse arkadaşlar. Ee, bu video bu kadarlık değil. Diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da bir diğer oyunumuz. Ama bazı şeyleri yapamıyorum. Yani yapmayı bilmiyorum.
Play. Arkadaşlar mesela bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sanırım yapamadım. Yeni gördüklerim de var çünkü. Hadi be. Hadi ya. Oldu. Hadi be. Gitti. Üçüncü adamımız da gitti. Play yeniden. Ye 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 ye. Ah. Yedin yemin ediyorum. Hadi be. Sadece bir kol vardı. Başardık. Yes. Yes. Hayır. Dışarıdan da ses geliyor. Lan. Ben bunu nasıl yapmıştım önceden ya? Map'e bakalım. Buna gidelim. Adam öldü. Açık ve net. Telefon için adam öldü.
Aa! İlk mayındayım, gittik. Pırıl pırıl dişleri var. Aa! Gitti. Bu oyunumuzda ve bu videomuzda bu kadar da arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere diyerek videomu sonlandırıyorum.